Merhaba, bugün sizlere yapay zeka ve robotlar hakkında aslında aşina olduğunuz konuları ele alarak sürükleyici bir video hazırladık. Hazırsanız başlıyorum. Yapay zeka ve robotlar modern teknolojik gelişmelerin en önemli örneklerinden biridir. Yapay zeka, insan zekasını bazı olasılıkları taklit etmek ve buna dayalı kararlar alması için kullanılan bir bilgisayar programıdır. Robotlar ise çeşitli görevleri yerine getirmek üzere tasarlanmış makinelerdir. Yapay zeka teknolojisi insanlar ve robotlar için akıllı bir kontrol mekanizmasından ibarettir. Yapay zeka ve robotlar birçok farklı yerde kullanılmaktadır. Örneğin üretim yapan robotlar tekrarlayan görevlerini yerine getirirken yapay zeka teknolojisi robotların karar verme becerilerini geliştirerek üretim sistemlerini daha verimli hale getirmektedir. Yapay zeka teknolojisi özellikle tıbbi teşhis ve tedavi konusunda önemli bir araçtır. Yapay zeka yardımıyla yapılan önemli hastalık teşhisleri uzman doktorlara nazaran %97 oran ile daha kısa sürede tespit edilebilmektedir. Örneğin kanser muayenesi ile ilgili olarak doktorlar tarafından yapılan operasyonlarda yapay zeka sayesinde kanserli hücrelerin tespit edilerek çok kısa sürede müdahale edilmesine olanak sağlamaktadır. Bu da hastanın hayati riskini önemli ölçüde azaltmaktadır. Radyolojik görüntüleme sağlık sektöründe yapay zeka teknolojisinin en çok kullanılan alanlarından birisidir. Yapay zeka araştırmaları radyolojik görüntülerdeki anormallikleri tespit edebilir ve doktorlara yardımcı olabilir. Bu durumda hastalıklar daha erken teşhis edilebilir ve daha hızlı bir tedavi süreci başlatılabilir. Son zamanlarda iş dünyasında da sıklıkla kullanılmakta olan yapay zeka teknolojisi, müşteriler için yatırım, fon ve gelir giderlere yönelik hızlı veri analizi yaparak sermayelerinin korunmasında büyük ölçüde yardımcı olur. Bu sayede işletmeler müşteriler için daha iyi ürünler geliştirerek hizmet sunumu yapabilmektedir. Otomotiv sektörü de yapay zeka teknolojisinden yararlanmaktadır. Yapay zeka teknolojisi sayesinde otomobiller otonom sürüş modunda kullanılabilmekte ve trafik sıkışıklığını önemli ölçüde azaltabilmektedir. Buna bağlı olarak 5G veya daha üstü veri aktarımı teknolojisi sayesinde trafik kazalarının önüne geçilebilmektedir. Yapay zeka hemen hemen büyük küçük herkesin keyif alarak vakit geçirdiği oyunlarda da karşımıza çıkmaktadır.
Yapay zeka teknolojisi oyunlarda daha gerçekçi ve zeki karakterlerin oluşturduğu daha iyi bir oyun deneyimi sağlayan, oyunların öngörülebilir hale getirilmesi ve daha kaliteli bir platform oluşturmak üzere hayatımızda çoktan yerini almıştır. Ancak yapay zeka ve robotların kullanımı da bazı endişeleri beraberinde getirmektedir. Özellikle yapay zekanın gelişmesiyle birlikte iş sektöründe robotların kullanılması bazı işlerin kaybolmasına ve işsizliğin büyük oranda artmasına neden olabilir. Peki sizce günlük hayatınızda sıklıkla şahit olduğunuz, duyduğunuz veya rastladığınız meslek alanlarından hangileri daha önce yapay zeka tarafından icra edilecektir? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızda işlenen konuları beğendiyseniz beğeni butonuna basarak bunu bize yansıtabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz bildirim zilini açarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. İlginç konular için kanalımızdaki öteki videoları izleyebilir ve boş vaktinizi bizimle bilgi depolayarak değerlendirebilir. Ayrıca konu hakkındaki sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.